Size burada bir şey anlatacağım sevgili arkadaşlar. Dövizle alakalı, kurla alakalı ekonominin bütün verilerini, temel verilerini dikkate alarak zaten benim dolar T L öngörümün Nisan'a kadar yedi yirmi yedi altmış arasında olması gerektiğini, bunun kur dalgalanmasının ekonomiye verdiği zararı dikkate alarak hem yukarı çıkarken hem aşağı inerken kurun e, ekonomide karar alıcıların, yatırım yapmak isteyenlerin, iş dünyasının, sipariş vereceklerin, ihracat yapacakların, ithalat yapacakların kurdaki bu oynaklıktan olumsuz şekilde etkilendiğini bildiğimden bunun yedi yirmi yedi altmış arasındaki bir seviyenin hem rekabetçi olması bakımından hem enflasyonla mücadele hedefleri bakımından hem ödemeler dengesi bakımından en makul seviyeler olduğunu temel veriler, temel göstergeler bize bunu gösteriyordu. Dolayısıyla ben yedinin altını da yedi altmışın üzerini de bu kısa dönemde veya bu orta dönemde öngörmediğimi, orta dönem derken, kısa dönem derken bunu da netleştireyim. Nisan gibi, Nisan'a kadar veya Nisan'ı da içine alacak bir dönem için bu rakamları öngördüğümü söylemiştim. Sebebi de zaten hepiniz de biliyorsunuz. Tekrarlamaktan e, vazgeçmeyelim. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız da hepimize sık sık söylüyor. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Unutmayın diyor. Unutmayın derken onun unutmayın dedikleriyle bizim unutmayın dediğimiz unsurlar farklı. otuz yıl öncesine giderek işte hastanede, S S K'daki bilmem belediye hizmetlerindeki aksaklıkları unutmayın diyor. Bizse bu yaşadığımız yılları unutmayalım, bu verileri unutmayalım diyorum. Sevgili arkadaşlar, bu anlamda size bazı verileri vermem lazım ve problemimizin de gerçekten önümüzdeki dönemdeki problemlerin de sadece sıkı para, para politikasıyla, faiz ayarlamalarıyla, kurun aşağı yukarı çıkarılmasıyla, on on beş milyar dolarlık sıcak parayla halledilemeyeceğini vurgulayarak öncelikli olarak bu hususa tekrar vurgu yaparak devam etmek istiyorum. Nitekim hepiniz farkındasınız, altı Kasım iki bin yirmi tarihinden itibaren hem Merkez Bankası Başkanı ve peşinden de Maliye ve Hazine Bakanı değiştikten sonra sıkı para politikası yanında hem ekonomide hem hukukta hem demokraside ciddi reformlar hazırlayacaklarıyla, hazırlayacakları vaadiyle ortaya çıkmışlardı ki teknokrat olanlar, teknisyen olanlar, rasyonel politika yapıcıları veya ekonominin aktörleri olan bu insanların işin sadece para politikasıyla yürümeyeceğini bildiklerinden Yanına ne eklemişlerdi? Hem hukukta hem demokraside hem ekonomik altyapıda reformlar yapılması gerektiğini vurgulamışlardı. Aradan geçti üç buçuk ay, ona rağmen bugün tam üç buçuk ay oldu. Bu ekonomik reformların, hukuk reformlarının, demokratik açılımların ne olduğuna dair tek bir adım atılmadığı için biz bunu hatırlatmak için, bu vurguyu yapabilmek için neler olup bittiğine bu anlamda bir daha bakmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, döviz kırılganlığını, döviz rezervlerindeki erimeyi, ithalat ihracat dengesinin sürdürülebilir olup olmamasını etkileyen hususlar sıcak para politikasıyla halledilecek konular değildir. Bugün size ilginç bir dosya açmak istiyorum. Bu ilginç dosyamda da göreceksiniz ki bizim mesela siyasetin, siyaset kurumunun, gerçekten siyaset kurumunun meseleleri hafife aldığını size göstereceğim, vereceğim örneklerde tekrar tekrar vurgulamak isterim. Size burada bir şey anlatacağım sevgili arkadaşlar. Dövizle alakalı, kurla alakalı, dış ödemeler dengesiyle alakalı olmak üzere bir şeyler anlatacağım hem de. Burada dikkat buyurun, sekiz yüz sekiz milyar T L'lik bir teşvik belgesine bağlanmış bir yatırım kararları almış hükümetimiz. Bu hüküm, hükümetimiz bu kararları alırken de biraz sonra örneklerini de sergileyeceğim. Yine sadece siyaset yapmak adına, sadece kameralar önünde poz vermek, gazetelere manşet olmak ve o, e, siyasi propagandaya konu olmak dışında bu rakamların hem döviz yönünden, hem istihdam yönünden, hem gelir yönünden, vergiler yönünden sonuçlarını sizle paylaşacağım ki sıkı para politikası gibi kararlarla döviz meselesini halledemeyeceğimizi bu örneklerle de size tekrar bu vesileyle bir daha anlatmış olayım. Kıymetli izleyiciler, yüz doksan milyar T L vergi gelirlerinden vazgeçmiş olmak demek. Niye katlanıyoruz biz bu iş dünyamıza, müteşebbisimize, girişimcimize bu teşviki veriyoruz ki hem istihdam sağlasınlar, hem ithalatımızın azalmasına yol açsınlar, hem ihracatımızın artmasına yol açsınlar, hem de cari açığın azalmasına yol açsınlar diye bu fakir fukara millet tahsil edebileceği yüz doksan milyar T L civarındaki vergiden vazgeçiyor. Tahsilinden vazgeçilen vergi demektir bunun adı. Teknik adı budur. Yani sekiz yüz sekiz milyar T L'lik yatırım ve buna bağlı buna bağlı ekonomik faaliyetlerden alınması gereken vergilerden vazgeçmemizin tek sebebi yaklaşık bir milyon kişi civarında istihdamımızın artması ve yaklaşık şimdi örnekleriyle göstereceğim ki dış ticaretimize de elli milyar dolar civarında katkıda bulunsunlar. yirmi beş milyar dolar civarında ihracatımız artsın, yirmi beş milyar dolar civarında da ithalatımız azalsın. Dolayısıyla cari açığımız ve dış ödemeler dengemiz düzelsin diye, cari açığımız düşsün diye katlandığımız maliyet. Tam üç yıl önce yüz otuz beş milyarlık yirmi üç süper teşvik manşetiyle verilen bir fotoğrafı size takdim edeceğim. Lütfen tablo ikiyi getirirseniz bunun sonunda da göreceksiniz ki sevgili arkadaşlar, göreceksiniz ki döviz krizimizin, rezerv erimemizin, e, ithalat ihracat farkımızın, cari açığımızın nereden kaynaklandığını, siyaset yapanların e, kamuoyunu makyajla, görüntüyle, propagandayla meşgul etmek dışında bir gayretlerinin olmadığını, dolayısıyla konuyu Merkez Bankası Başkanı tayin edilen Naci Ağbal'a sıkı para politikasını takip et, ekonomiyi düzelt diyerek bu işlerin düzeltilemeyeceğini vurgulamak için söylüyorum. Dikkat buyurun, bu fotoğraf iki bin on sekiz yılının bu aylarında Mart, Nisan gibi çekilmiş bir fotoğraf. Bu fotoğrafın da konu olan yatırımları, teşvikleri ve katlandığımız maliyeti şimdi size anlatacağım sevgili arkadaşlar. Dikkat buyurun, o gün daha Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmemişiz. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız var, hem Başbakanımız var, hem Sanayi ve Ticaret Bakanımız var, hem Kalkınma Bakanımız var, hem de aralarında Türk sanayinin meşhur isimlerinin fotoğraflarını bu karede görüyorsunuz. Hepsi bir araya gelmişler. Teşvik belgeleri takdim töreni diye bir tören yapıyoruz. Üç yıl önce. Şimdi bu üç yıl önce bize neler vaat edilmiş? Biz bu üç yıl içinde bu vaat edilenleri yerine getirmiş miyiz? yüz doksan milyar T L vergi gelirinden, tahsilinden vazgeçtiğimiz, teşvik yoluyla tahsilinden vazgeçtiğimiz vergilerin karşılığını almış mıyız diye bir lütfen herkes biraz dikkat kesilsin. Bu törene konu olan Yani teşvik belgeleri takdim törenine konu olan yatırımların toplamı yüz otuz beş milyar T L idi. O gün bu fotoğraf on Nisan iki bin on sekiz tarihli Hürriyet gazetesinde yayınlandı. O gazetede bu konunun haberi de var. O projede demişler ki, bu takdim töreninde denilmiş ki yirmi üç projeye yüz otuz beş milyarlık süper teşvik verdik. üç yıl, iki ile üç yıl arasında bu yatırımlar gerçekleşecek. Dikkat buyurun. iki yıl geçti, üç yılında dolmasına bir ay kaldı. yüz otuz beş bin kişiye istihdam sağlayacağız. Niye sağlayacaklar? Bak biz fakir fukara millet olarak alacağımız vergilerden bile vazgeçiyoruz ki bu bizim sanayicilerimiz, iş adamlarımız Sayın Cumhurbaşkanı'nın öncülüğünde bu kadar parlak törenlere konu olacak yatırımları yapacaklar diye biz bu kadar büyük vergiden vazgeçeceğiz ki bizim iş adamlarımız, sanayicilerimiz de bize iş yaratsınlar. Ne kadar iş yaratacaklarmış? yüz otuz beş bin kişi. Peki dış ticaretimize de yirmi beş milyar dolarlık katkı sağlayacaklarmış. Nasıl katkı sağlayacaklarmış? on dokuz milyar dolarlık cari açığı azaltacaklarmış. Bu on dokuz milyar dolar ithalatımızın azalması anlamına geliyor. altı milyar dolar da ihracatımız artacakmış bu beyefendilerin yaptıkları yatırımlar sonucu. Bunun bedeli olmak üzere de bizler nelerden vazgeçmişiz onu da size söyleyeyim. Gümrük vergisi muafiyetleri vermişiz bu beyefendilere. Sayın Cumhurbaşkanı da bunları toplum kahramanları veya kalkınmanın öncüleri olarak bize takdim etmiş. K D V istisnası vermişiz bu beyefendilere. Bina harcamaları için K D V iadesi vermişiz. Yatırımının iki katı kadar, yani yüz otuz beş milyarlık yatırım yapacaklar ya, yüz otuz beş milyarın iki katı kadar da kurumlar vergisi istisnası tanımışız. on yıl süreyle S G K primlerine ve gelir vergisi stopajlarına devlet desteği vermeyi de belgelerine yazmışız. on yıl süreyle enerji desteği vermişiz. Yatırım yeri tahsis etmişiz. Yatırım yeri tahsis ettiğimiz yerler hazine arazisi ise bedelsiz teş-, terk etmişiz. Yapacakları yatırımlar için kullanacakları kredilere de kredi faiz desteği vermişiz.
Ve ihtiyaçları varsa da belgelerinde yazıyor, sermaye katkısı sağlayacakmışız. Ben boşuna mı bu düzenin adına yanaşma düzeni diyorum? Boşuna mı bu, bu düzende siyasetin bu kadar sert yapılmasının, siyasetin bu kadar düşmanlaştırıcı bir şekilde yapılmasının sebebinin siyasetin başlıca amacının devleti ele geçirmek olduğunu ve devletin hem fiili ve fiziki kaynaklarının hem de teşvik belgesinin örneğinde olduğu gibi hukuken tanınmış haklarının bir imtiyaz olarak çevremize, yandaşlarımıza, etrafımıza bağışlayarak zenginlik üretme kaynağı, zenginliğin bizatihi kaynağının devlette olduğunun göstergesi olarak siyasetin bu tarzının siya- yanaşma düzeni tarzı olduğunu vurgulamaya devam ediyorum. Sadece Merkez Bankası Başkanı'na git, para politikalarıyla ne yapıyorsan yap diyemeyiz. Ben bunlara sebeplere işaret etmek için anlatıyorum. Sonuçlara bakarsak sebepleri gözden kaçırırız. Sebepler siyasetin rasyonel ölçülerle yapılmaması. Siyasetin ötekileştirme ve kimlik siyasetiyle, kutuplaştırmayla, kamplaştırmayla yapılarak acımasız bir yöntemle devleti ele geçirme amacıyla yapılmış olması ve bu devleti ele geçirerek adeta devleti fethederek, fethettiğimiz devletin elde ettik, devletten elde ettiklerimizi de ganimet sayarak etrafımızı korumak için, yandaşlarımızı korumak için kamu kaynaklarını ve imtiyazları kime dağıtacağımızın yetkisi olarak siyaseti görüyorsak bu konuştuklarımız sonuç olarak kalır. Merkez Bankası Başkanı'nın para politikaları kuruluyla yüzde on yedilik faizi on sekize çıkarırsa sıcak para ne kadar gelir? Döviz rezervimizi destekler mi? Enflasyonu bu sayede azaltabilir miyiz? Gibi palyatif tedbirlerle devlet yönetilemeyeceğini vurgulamak için bunları anlatıyorum. Sebebinin de sebebine gidersek de bunun siyaset yapma tarzımızla alakalı olduğunu bir daha vurgulamak istiyorum.